Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 3 malzemeli kurabiye yapacağız. Şimdi malzemelerimiz neler? Hemen oraya geçelim. Bir tane puding arkadaşlar. Bu pudingi istediğiniz damak zevkinize göre yapın. Bu bizim evde bu vardı. <laughs> Ben bunu kullanıyorum. Güzel oluyor.
Tercih meselesi değil yani.
Yani evde bu vardı, bunu kullanıyorum. Siz de evinizde olanlarla yapabilirsiniz. 2,5 su bardağı şey, neydi bunun adı? Un.
Un.
Un kullanıyoruz. Bir de bir rakı bardağı kadar <laughs> zeytinyağı arkadaşlar. Bunu içmiyoruz. Bunu da yine döküyoruz. Üstünde yazana bak. Belli oluyor mu?
Hayır, okuyamaz ama neyse.
Yani ben okuyayım o zaman. Kuzuya rakı içirmişler. Kurdun evini sormuş yazıyor. Yengenize anlatıyor. Yani öyle bir hikaye. Kendimi gerçekten şef gibi hissettim ha. Üzerime önlük falan giydim böyle bir. Oldu ama benden. Yakışıyor. Mutfağa yakışıyorum ya valla. Elim ne kadar lezzetli bakın görün şimdi. Şimdi ilk önce bu pudingi döktükten sonra arkadaşlar rakı bardağı kadar zeytinyağımızı döküyoruz. Sonra annem mutfağı kirletmeyin dedi. Bunları <laughs> yerine koyarsak iyi olur. Sonra bunu böyle karıştırıyormuşuz. Ben hiç umudum yok ki güzel bir şey çıksın. Ama deneyeceğim. Güzel olur mu?
Olur.
Vanilyalı yapacağız bir de.
Olmasa da yiyeceğiz artık, yapacak bir şey yok.
Yani tadına bakacağız. Ölmezsek yayınlarız. Ölürsek zaten <laughs> yayınlayamayız. Bu arada geçen gün aklıma şey geldi. Muhammed'e dedim ki bir tane ölüm videosu çekeyim. Öldüğüm zaman yayınlansın.
Salak bir düşünce.
Düşünsene öleceğim. Cenazemde herkese YouTube'dan bildirim gidiyor. <laughs> Yeni video yayınladım diye.
Nasıl bir video çekeceğim?
Herkese küfür ettiğim, her şeyi isyan ettiğim olacak. Yani kimilerinin böyle yaptığı ayıpları falan anlatacağım, insan içine çıkamasın diye.
Üstüne toprak atılırken yayınla o videoyu.
Tamam, aynen öyle.
Herkes toplu izlesin.
<laughs> Şimdi bu böyle bir hal aldı. Bir bak. Göster bunu da halini.
Ona un koyman gerekiyor şu an.
Tamam he. Bu hale geldiği zaman un koyuluyor diye göster dedim hayatım. Hani insanlar nasıl olduğunu anlasın.
Azar azar un koyacaksın ama.
Dibinde kaldı. Şimdi bu dibinde kalanı da hesaplayıp mı 2,5 bardak mesela?
Hayır, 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 hesaplamıyorsun onu.
Allah Allah.
Evet, onu hesaplamıyorsun.
Ama böyle olmuyor.
Karıştır.
İnsanlarımıza...
Bak o öyle karıştırılmaz ama.
Ya hayatım bir durur musun?
Onu şu an yanlış yapıyorsun.
Bir durur musun? Ben çok doğru yapıyorum. Bir durur musun?
<laughs> Hayır, yanlış. Şu an olmuyor.
Hayatım bir durur musun? İyi izle.
<laughs> Ne olacak?
Birazdan izle. Birazdan izle. Ben hiçbir şey söylemek istemiyorum. Sihirli ellerle neler yapacağımı izle. Buradan yeni gelinlere de tavsiyem güzel olur bence. Geri kalan hepsini dökebiliriz. Çünkü unla tanıştı zaten malzememiz.
Ben hiçbir şeye karışmayacağım.
Yapamazsak diyeceğim ki anne fasulye ondan yaptı. Ellerim temiz arkadaşlar ama yine de inanmayan olursa diye bir tur yıkayalım. Ama ben her zaman şuna inanırım. Minimum hijyen maksimum lezzet getirir. Yani ne kadar bir şey hijyensiz, örnek veriyorum kokoreç. Bir tane kuzunun bokunu yiyoruz aslında ama o kadar da lezzetli bir şey. Bence gayet sonra midye. Ne kadar hijyensiz ama güzel şeyler bunlar.
Peki benim onların hiçbirini yememem.
İşte sen ağzının tadını bilmiyorsun hayatım. O da seni gösterir yani.
Ben hijyenli şeyler yiyorum. Senin gibi pis şeyler yemiyorum.
Ne alakası var?
O yoğuşa bak. Masaj yapmıyorsun.
<laughs> Olmadı galiba.
Dinlemiyorsun çünkü.
Aa oldu lan.
Tek elinle yapar mısın? Tek elinle yoğur ama böyle hani bayağı yoğur. Hızlı hızlı yap. Aynen. Aynen.
Oğlum çok iyi oldu lan.
Baksana bir anda zaten otomatik olarak kurabiye oldu bile şu an. Fırına atmaya gerek yok ki. Tadına bakmak ister misin?
Hayır.
Neden?
Canımı sokakta bulmam.
Abi mis gibi yaptım var ya, ağlıyorsun şu an. Oo, çok iyi oldu lan. Şu an var ya böyle hani şeyler var ya, yumuşak kumlar. Onlar gibi oldu. Arkadaşlar bildiğiniz zaten kurabiye oluyor bu. Bunu fırına koymadan da yenilebilir olarak düşünüyorum ben. Gayet iyi. Yemin ederim gayet iyi bak.
Elini ağzına koyup bir daha içine mi daldırdın?
Terimi alacağım içine bir <laughs> atacağım, göreceksin.
Tadım kaşığını bir daha içine koyamazsın.
Kim diyor abi?
Hijyen diyor bunu.
Ben müşterilere yediğim bir şey yediriyorum.
<laughs> Küçük aşçı.
Oldu. Küçük küçük usta vardı önceden, hatırlar mısın? <laughs> Kazanın içine girerdi de video çekerdi. Keşke o kadar büyük kazanımız olsa öyle çek çıkardı kazanın içine.
<laughs> Sığarsın ki kazana şu anda.
İnsanın bazen kalbi kırılabiliyor. Yorumlara tarifi bırakacağım kızlar, hanımlar. Sizler de evinizde yaptığınız güzel tarifleri aşağıya belirtirseniz onları da inşallah hep beraber yaparız burada. Herkes faydalanmış olur yeni gelinler.
<laughs> İğrenç. İğrençsin ya.
Bir tane yemek videosunun altına bir tane adam yazmış, demiş ki neden sadece hanımlar diyorsunuz, erkekler de yemek yapar. Siz şey duyuyorsunuz büyük ihtimalle şu anda. Bana ne zaman geldi ya. Gördün, bence bu oldu ya.
Bakayım.
Oldu yani.
Keşke biraz daha birbirine yapışsalar.
Şu sesi duydun mu? Tamam.
Yapma. Nimet o. Nimet o. Ay sakın. İçine koymadın değil mi? Hayır, yere düştü, yere alıp içine koymadın de.
Hayır. Koydum.
<laughs> İğrençsin. Senin hijyen anlayışın ancak bu kadar.
Oğlum mükemmel oldu.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben ondan tatmam.
O aromayı o verdi.
<laughs>
Aromayı o verdi şu an. Olmuştur bence. Ne diyorsun?
Oldu.
Değil mi?
Oldu. Şu an oldu. Ama çok fazla oynarsan o bu sefer sertleşir. Hadi acıktım ben. Yap da yiyelim. Hadi yap da yiyelim.
Çok iyi oldu. Bir parça ısırsan. Gözüme girdi. <laughs> Ama güzel oldu.
Nimet o, sen farkında mısın? Hadi.
Dur lan dur. <laughs> Çek orayı.
Saçmalama.
Bir beni çek ilk. İlk beni çek. İyi izle. Şimdi orayı çek. Ben harikayım ya.
Saçma bir insansın sen ya. Bir daha çarpılmazsın haberin olsun.
Bir saniye dur, annem gelip baksın hamur oldu mu? <laughs> Ona göre. Şimdi arkadaşlar şurada bir tane örnek yaptım. Benim elimde şöyle bir aparat var. Ben de bu aparata göre <laughs> bunu yaptım.
Sen mi yaptın?
Siz çatalla falan yapabilirsiniz.
Sen mi yaptın? Sen mi yaptın?
Ha, annem yaptı. Annem dedi ki söyle çatalla da yapabiliyorlar dedi. Hani bu aparata illa ihtiyaçları yok dedi. Sonra böyle.
Ben de yapacağım. Hayır, yanlış yapıyorsun çünkü.
Bence güzel oldu. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Bir böyle bastırıp çekiyoruz. Bir böyle bastırıp çekiyoruz. Bir de şöyle bastırıp çekiyoruz. Bence benimkiler daha iyi oldu. <laughs> Halkbank'ın amblemi gibi oldu. <laughs> Halkbank buradan sponsor olur, borçlarımı öderse çok sevinirim. Annem dedi ki kıvama göre un atın. Yani ben kıvama göre atmadım arkadaşlar.
Kıvama göre mi attın?
Ben biraz fazla atmışım. Yani kıvamı oturursa 2,5 bardağın hepsini atmanıza gerek yok. 2 bardakla da yetinebilir misiniz annemin dediğine göre, yoksa böyle dağılıyor. <laughs> Şimdi bizim bunları böyle yuvarlak yuvarlak yapıp tepsiye dizmemiz lazım. Biraz yengeniz de yapmak istediği için bu kısmı kapatacağız. Sonra fırına verirken tekrar açacağız. Hadi yengeniz de yalandan iki yapsın yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi harika bir şekilde yuvarlayıp şey yaptım. Hani şu kötü olanların birkaç tanesini yengeniz yaptı tabii ki de.
Yaptın. Yaptın.
Bak bak. Görüyor musun?
Yapma, bozulacak, yapma.
Nasıl olmuş görüyor musun? Çok güzel oldu. Şimdi fırını ayarını şey yapıyoruz. Burada altlı üstlü ısıtma ayarı var. Artı şu yandakini de 180 dereceye çeviriyoruz. Bu şekilde kaç? 20 dakika durması gerekiyor fırında. Şu an fırının biraz ısınmasını bekledik. Biraz ısındı ufaktan. Sonra içine yerleştiriyoruz. Bunlar bu demirin üstünde mi kalıyor, içine mi geçiyor?
Arasına koyuyorsun.
İki tane demirin arasına mı geçiyor?
Evet.
Tamam, ortadakine koyduk. Çek bir de bu fırının içinde çek böyle. Ne kadar tatlı duruyorlar.
Tamam, herkes gördü.
Evet.
Artık yeter. Şovun bittiyse.
Sonra kapağını kapattık. Bu 20 dakika içerisinde neler yapılabilir? Taş kağıt makas.
Mutfağını topla.
Taş kağıt makas.
Mutfağını topla. Arkanı temizle.
Mutfak toplu.
Arkanı temizle.
Mutfak toplu. Gayet taş kağıt makas. Mutfak toplayacak diye.
Dur.
3'te biter.
Elimizi göstereyim.
Tamam. 3'te biter. Hazır mısın?
Tamam.
Tamam.
1-0. 2-0.
Ya abi sen çok yavaş yapıyorsun.
3. <laughs> Hayır, hayır.
Yok. Vallahi çok hile yapıyorsun. Hile yapıyorsun.
3-0, 3-0.
Hile yapıyorsun.
Geç temizle mutfağını. Kapatıyorum. Şeye bakmadın, dakikaya bakmadın.
Ne?
Ayarlamadık.
Kaç dakika kayıttasın?
7.
Tamam işte 13 dakikası kalmış.
Ha.
Arkadaşlar 15 dakika doldu. Hatta bir 17. 18. dakikadayız şu anda. Şey oldu. Mal oldu. <laughs> Mal oldu yalnız.
Mal.
Böyle bayağı güzel bir şekilde çıktı. Bunu böyle kapatıyorsunuz sonra. Sıfır herhalde. Aynen.
Ama çıkar onu artık.
Oğlum yanıyor ya.
Ya şaka yapıyorum.
Oh, elim yandı.
Yandı mı?
Kur'an çarpsın çok sıcakmış.
Sıkıntı yaşayacağız gibi ama.
Ne yapıyorsun?
Annem şunu fark ettiği zaman <laughs> cehennem ateşinde yanacağız gibi.
Sen şaka mısın ya?
<laughs> Komitenim annem çağırıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde kurabiyenizi yapabilirsiniz. Kurabiye çok güzel olmuş. Öyle güzel olmuş ki kaydı gitti bir dağıldı. Ağızda dağılan bir kıvam olduğunu şuradan fark edebiliyorsunuz zaten. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Ben biraz mutfağı toplayacağım çünkü annem görmeden buraları temizlemem lazım. Videoyu like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler.